Ah, güne deniz kenarında başlamak kadar güzel bir şey yok. Şu dalga seslerini acayip seviyorum. Hemen güneşleneceğim ve bir Türk kahvesi içeceğim. Ya gerçekten Alanya'm diye demiyorum ama e, plajlarıyla muhteşem güzel. Fakat şu da bir gerçek, sizin alıştığınız sistemde plajlar yok. Yani Çeşme'deki, Bodrum'daki özel efendim giriş fiyatının bin lira, beş yüz lira, bin beş yüz lira olduğu plajlar yok. Giriyorsun, direkt giriyorsun. Ama içeride yediğini içtiğini ödüyorsun.
Arkadaşlar dişimi kırdım. <laughs> Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Zaten yarısına kadar dolguydu. Galiba dişçiye gideceğim. Hatta biraz önce randevu da aldım. Hadi dişçiye gidelim. <laughs> Tatil işte.
Arkadaşlar hocamızın eli çok hafifmiş ve bana dolgu yapma kararı aldı. Hadi başlayalım. Aa, biraz iğne yapıldı. Ne kadar süre sonra yemek yemek lazım? Ay, bu işe çok sevindim gerçekten. Tatilde olup da kanal tedavi şu bu falan uğraşmak istemiyordum. Gerçekten dolguyla kurtarabildim arkadaşlar. Mutluyum şu an. Çok tatlı ya. Kedi evi yapmışlar. Arkadaşlar küçüklüğümden beri geldiğim bir parkı gezmek istiyorum. Buraya rahmetli anneanneme hep derdim ki anneanne beni Balıklı Park'a götürsene derdim. İşte şu an girdiğimiz park benim için Balıklı Park. Kedi parkı da bu şekilde, bakar mısınız? Evler yapmışlar, kedileri koymuşlar. Orada bir tane görüyorum. Başka da yok galiba. Aynen. Ama belediyemiz gerçekten yeşilliklere çok önem verir. Hayvanları da çok sever. Kale arkasında bir şey gördüm mesela. bir lira atıyorsunuz, mama şeyi var. bir T L'ye aşağıdan size mama veriyor ve sokak hayvanlarını besleyebiliyorsunuz. Helal olsun Alanya Belediyesi'ne yani. Keşke İstanbul'da da şöyle bir sistem olsa yani.
Benim küçüklüğüm, küçüklüğümde Balıklı Park dediğim yer şu an resmen kedili park olmuş ama çok da tatlı olmuş. Hepsi burada kendi evindeymiş gibi güvende hissedip oturup yemek yiyip evlerinde takılıyorlar ve insanlara hiçbir şekilde yabani davranmıyorlar. Ben böyle sevgi arsız kediler görmedim. Keşke İstanbul'daki kedilerimize, köpeklerimize de sokaktakilere belediyeler bu şekilde hizmet verseler de onlar da mutlu olsalar. Balıklı Park, e, Kedili Park olmuş dedim ya, onun harici her şey çok güzel ve aynı duyguları hissetmemi sağlıyor. Su sesi zaten ayrı bir güzellikte. İnsanlar resimler çekiliyorlar, kediler bir dolu hayvanlarıyla gelip oturuyorlar. Özellikle de elli yaş üstü Alanya yerlisi bütün banklarda oturmuş eşiyle, dost, dostuyla sohbet ediyor. Gerçekten çok tatlılar. Hadi devam edelim. Hello.
Hello. Bu tarz karma mağazalar da çok rağbet görür turistler açısından. Magnet, elbise, istediğin her şeyi bulabilirsin. Kolay gelsin. Gelen turist niyeyse hep Alanya yazılı bu tarz şeylere bayılır. Şu tarafı da göstereyim size. Hem kozmetik de var hem de Alanya Antalya yazılı çok güzel porselen tabaklar mevcut.
Mağazada iştahım açıldı, kaçıyorum ben baklavaları, lokumları görünce. Çarşı pazar gezmekten yoruldum yani. Kalori harcadım. Yemek yemem lazım benim. Hemen bir yer bulup oturacağım. <laughs> Aa, bu, burası Bistro Floyd diye bir restoran arkadaşlar. Geçen seneler açıktı. Pandemide sanırım ayakta duramamış. Çünkü bu sezon artık açması gerekiyordu. Kapatmışlar. Çok da güzel bahçesi ve acayip de iyi yemekleri vardır. Kahramanmaraş dondurması. Turistler acayip seviyor. Biz de seviyoruz gerçi. İstanbul'da şemsiyeli yollar. Bizim Alanya'nın yolunda da kabaklı. Kabak meşhurdur çünkü. Bunlardan avize yapılır, aydınlatma yapılır, işlenir üzeri. Biraz önce görmüş olduğunuz yoldaki kabaklar tabii ki akşamları aydınlık oluyor ama normal zamanda da böyle süs eşyası olarak ya da aydınlatma olarak bu şekilde değişik değişik süslenip turiste satış olarak sunuluyor. Gene bir hediyelik eşya mağazası. Bir sürü alternatif mevcut. Çarşı içerisinde rafting, jip safari ya da bot turları için böyle merkezler var. Samura Tur diye mesela şu an gördüm. İstediğiniz her türlü spor faaliyetini bu tarz yerlerde anlaşarak yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar burada bir kafe karikatür var. Güzel bir mekandır. Çok dolu da değil. Burada yemeği çıkaracağız galiba, akşam yemeğini. Canım niyeyse saçlı tavuk kavurma istedi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bugün de böyle olsun. Tavuk yiyelim. Hem de kavurma. Teşekkürler. İşte bu böcek sesi için ben dünyaları veririm. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.